Hepinize merhaba arkadaşlar. Efsane bir videoda hoş geldiniz. Gene beyaz arka plan, gene ben, gene buradayım. La Liga'da ve Avrupa'da ve Real Madrid taraftarı olarak bu formayla bu videoyu çekmek istedim. Bugün burada altımda geceliğim var. Yani bu kısa kolu çok üşüyeceğimi bildiğim için bunu giydim. Neyse. Bugün 2024 atılmış en iyi 30 gole bakacağız. Bunlar Puskas'ta değil goller de aynı zamanda. Bakalım 2024'ün en iyi 30 golü. NTX kanalından izliyoruz bu arada. Sesini azıcık kısalım. Bizim sesimizi duyuyorsun. Burada Anderson Talisca'yı arkada gördük. Böyle Skriniar, Garnacho. Başlayalım. Bakalım ilk golümüz muazzam bir pas. Orada Bamford atmış. Oo. Çok iyi bu arada. Bak kontrol bak. Romaşata çekse daha güzel olabilirmiş. Ama burada sesini kısacağım. Bu şey sesini duymayalım ya. Güzel. Buradan arkışıyoruz. Ama Puskas alacak bir gol değilmiş. Faris Mamiyuk. No. Oo. Abi burası 29. sırada. İlerideki goller ne? Romaşata'nın Romaşata'sı mı? Boom. Oy, bayağı iyi bu arada. Çok efsane değil mi? Tamam. West Bruce'a geldik. West Bruce. West Bruce'un golü de çok iyi bu arada. Bakalım West Bruce burada. Muazzam. Tek tek vuruş. 7 numara. Öyle nasıl böyle gidiyor. Şöyle dönüyor. Hoppa. Aynen kaç. Bu gol. Aa, ben bu golü gördüm. Ya. Bu gol kaçıncı sırada bilmiyorum, saymadım ama bu golü gerçekten hani muazzam bir gol. Acaba Garnacho'nun golünü kaçıncı sıraya koydu? Ve bakalım. Jimmy Martinez. Oo. Oho. Arda'nın santra denemesi gol olsa, bak Arda'nın şutu gol olsaydı bu gol rakip olurdu. Aynısı lan neredeyse ama Arda'nınki biraz daha yakındı. Direkt olan var ya, üst direğe takıldı. Jimmy Martinez, Emiliano Martinez'in, Leo Martinez'in kankası derken ne oldu lan? Oo. Nasıl bir gol o? Bam. Bekleme yapma lan. Adam bekleme yapma dedi bize. Milli takımda atmış galiba. Tebrik ederiz. Türk var mı acaba listede? Derken Mathieu Topukla efsane bir gol. Yani bu golleri <laughs> okul takımında atmak. Okul takımında böyle goller derken Miko o girmez. O açıdan bu şolaşatayı. Bir şey değil mi? Havalansa birazcık daha pus kastı. Çok az havalanmış. Abi. <laughs> Biraz daha havalansa buz kastı. O taraftarlar da şaşırıyor. Bence kendisi de şaşırdı gol olduğuna. Sonuçta orta denedi bence o. Terry Antonis. Terry Antonis. Bu ne? Ronaldo musun kardeş? Terry bak böyle çeker, böyle de vurur. Terry Antonis abi. Beşiktaş al bu kardeşimizi. Bu arada bayağı güzel bir gol. Sıradaki golümüze geçiyoruz. Ve sıradaki gol. Ediyor Bello da. Ne yaptı o? Bir dakika. Oğlum adını okuyordum, dur. Nasıl bir rövaşata? Abi topun ışık hızında gidiyor. Anlamadım. Golü anlamadım şu anda. <laughs> Bence kendisi de nasıl attığını anlamamıştır. O topu tutturmak ayrı mesele zaten. Bu ne lan? Bu yıl mı motorda cidden? Bu yıl dediğim Adama Kante. Adama Kante. FIFA kariyer modu oynayanlar iyi bilir orada Adama Kante'yi. Adama Kante. Şimdi. Ha, sonunda tanıdığımız bir isim. Di Marco. Evet, bunu da biliyorum. Bu golü de biliyorum. Vuruyor ve kaleci. Bam. Gol. Di Marco. Di Marco tanıdığımız bir isim geldi bu sonunda. Bu kim? Portekizli Kuende. Kuinde. Oo, Quaresma geliyor. Quaresma. Çalım manyağı yaptı. Kuende. Romulo bir gol atmıştı Göztepe'den. Çok benziyor böyle. Yani Romulo daha fazla çalım attı tabii de. Göztepe'li olan kardeşler bilir. Bu da mı işte bu ne? Ha, ol hey. Allah Haydos. Al Haydos da Katar milli takımında atmış. 1-0'mış bu arada maç. Kazandıran gol atmış. Bam. Tebrikler. Ben yapabildiğim tek şey şu bu yani, bu golleri izlerken. Fuzil, bu da tanıdığım bir isim. Oo, nasıl bir gol? Abi nasıl attın o golü? Yakın açıdan görmedik ki. Garip bir goldü. Ve şimdi geliyor. Diyecek Tsubasa vurdu. Tsubasa gol. Tsubasa gibi gol attı adam. Baksanıza bak, taşıdı. Pas verdi. Diye bir tane adam ona topuyla attı. Tsubasa gol attı adam resmen. Neyse şimdi. Kuhiros. Muazzam vuruşu. Kalecinin hatası var burada. Kaleci onu tutmasıydı. Tutabilirdi yani. Baksanıza abi, kaleci niye o kadar şey yaptı ki? Bakalım. Tutarmış bu orada. Ben tutabilirdim onu. Kupa Junior, Vinicius Junior'ın abisi gidiyor. Vinicius Junior'ın abisi bastırdı. Gidiyor. Bir çalım. İki çalım. Koşuyor. Mbappe misin be? Mbappe gibi. Oh my God. Muazzam gol. Aga be.
Hadi izliyorum. Go önde. Go önde. Abi gol de internette gördüm. Berkaç. Arsenal gibi. Bak şimdi pat. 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 Boom. Abi çok iyi değil mi? Real Madrid gol istiyorum ya. Ve Garnacho. Puskası alan gol. Alejandro Garnacho. Puskası alan gol. Muazzam ötesi be. Güzel. Harry Kane'in bir golü vardı. O kaçıncı sırada acaba? Lamin Kamara. Kamara. Yok artık Kamara. Sen git Amerika Kamara. Maçı kazandıran gol atmış bir de 2-1'miş. 1 2-1 ya maçı kazandıran gol sonuçta. Kaleci bile nasıl oldular bu diyor. Bence kendisi de golü bilerek atmadı da. Bruno Farnori. Farnori geçti. Farnori. <laughs> Farnori yıkılmadı. Bam. 90'a bir de be. Aa, Bellingham'ın Ronaldo'su kaçıncı sırada? Uuu, Ronaldo dedim, Ronaldo gibi Ronaldo geldi. Bam. Ben anlamadım. Böyle nasıl attı bu adam? Bu ne lan? Yok artık. Ya bırak. Abi bırak, montaj bu gol. Kabul etmiyorum, montaj abi. <laughs> Süper Lig'de böyle bir gol atırsa. Tabii Osimhen'in rövaşatası da var ama. Bu arada arkadaşlar 2024 yılında atılmış en iyi golleri diyor. He? Bir dakika dur. Nefesim kesildi. O neydi lan? Abi ne yaptın? Abi kaleciyi rezil ettin aileme. Bu arada arkadaşlar Romaşata dur. Dur. Abi bu arada 2024 yılında atılmış goller diyorsa Osimhen'in golü yok niye diyeceksiniz. Bu 2023-24 sezonunda atılmış goller. 2025 atsak mesela çıkardı Osimhen'in golü. Hatta birinci bile olabilirdi. Ve bakıyoruz. Oha! Abi Pedrinho, Pedrinho. Tanıdığımız biri al. Mikael Faye. Faye'yi tanıyorum ben. Faye'yi buradan tebrik ediyorum. Bu Faye bayağı iyi. <laughs> Evet tanımıyormuş hayat. Bayağı bayağı iyi. Ronaldo'yu döver yani bu arada.
Bakalım abi, iyi bir gol istiyoruz. Damaskan. Bunu tanıyorum. Damaskan da böyle bir gol mü atmış Damaskan? Oo, iyi voley voley iyi. Damaskan'ı harbiden tanıyorum ama garip bir gol. Damaskan, dama dama atasan. Ve video bitti arkadaşlar. Harry Kane'in golü var. Jude Bellingham'ın rövaşatası var. Ama şey olabilir bu arada. Yani turnuvada atıldığı için turnuvanın en iyi gollerinde olabilir. Bellingham'ın rövaşatası şurada da gördüm. Güzel bir videoydu. Bu arada bay bay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Like abone olursanız da çok sevinirim bu arada. Lütfen. Bak o kadar sizin için Real Madrid forması giydim. Arkasında ne yazıyor? Ronaldo yazıyor tabii ki de. Başka bir şey yazamaz zaten. Bay bay. Görüşürüz. Bu videoyu 10 like. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Benim niye her videom 100 izlenmeye başladı? Abi her video derim ki bu izlenmez. 100 izleniyor. <laughs> Ben bile anlamadım artık bu işin nasıl olduğunu. Neyse bay bay, görüşürüz yani, kendinize iyi bakın. Bak bu videoda 100 izlensin. Hı? Neyse bay bay, görüşürüz. Bu arada sizce en iyisi hangisiydi? Yorumlara yazın. Bye. Görüşürüz. Like atın, abone olun. Bye bye.